Dünyanın akciğerleri son beş yılda çayır cayır yanıyor. Ormanlar, tarım arazileri, imara açılıp en verimli topraklar betona boğuluyor. Nehirler, göller, okyanuslar, fabrikaların çöp, kirli atık boşaltma havuzuna dönmüş durumda. Dünyanın tepesinde oturan üç beş dolar trilyoneri için milyarlarca insan, hayvan ve bitki örtüsü yok ediliyor. Silah endüstrisi Irak, Libya ve Afganistan'da bombalanmadık şehir bırakmadı. Bugüne kadar bu üç ülkeye atılan bomba sayısı saptanabilmiş değil. Üstelik bu ülkelerde yarı insan yarı robot ortaklığında terör operasyonları adı altında yüz binlerce masum insan katledildi. Tüm bunlar unutulmuş gibi birdenbire hayatımıza iklim anlaşması girdi. Dünyayı en çok kirletenler, en çok sömürge düzeni kuranlar, kısacası doğayı ve insanlığı katledenler birdenbire ortaya çıktı, tıpkı mantar gibi. Hani çocukken yaramazlık yapıp suçu küçük kardeşinin üzerine atan kötü kalpli abi gibi, dünyanın can çekişmesinin sebebi olanlar birdenbire çevreci oldu. İklim değişikliğine sebep olan sera gazlarını en çok hangi ülkeler üretiyor? Dünyada en çok kömür madeni çıkaranlar kim? Peki en çok kimyasal ilaçlar, kanserojen ürünler üreterek insan hayatına rant meselesi haline kim getiriyor? Sera gazı ile iklim değişikliğine sebep olan Amerika, Rusya, Çin, Hindistan ve Avrupa Birliği kendi yarattıkları çevre felaketine neden tüm insanları ortak etmek istiyor? Mesela Afrika ülkelerini küresel şirketlerin çöplüğü haline getirenler neden hala yargılanmıyor? Çevre felaketinin en büyük sebebi tükettiğinden çok üretmek, ürettiğini ise vaktinden evvel tüketmek değil mi? Peki, zaten açlık ve yoksullukla mücadele halindeki yoksul ülkeler ile tam tersine tüketim çılgınlığı yapanlar neden aynı derecede sorumlu olsun? İklim anlaşması ne derece adil? Ekranlarda insanların beynine sürekli iklim dostu, çevre dostu, tasarruflu gibi kelimelerle dolu reklamlar yayınlanıyor. Bir taraftan senelerce kullanmak yerine her sene sürekli yeni modelleri, renkleri piyasaya sürülüp tüketim körükleniyor, öteki taraftan geri dönüşüm yalanıyla tasarruf yapılıyor. Sürdürülebilir enerji ve yenilenebilir üretim diyenler, toprağı zehirle, hibrit tohumla kirletip temiz gıda, temiz su ve kaliteli havadan bahsediyor. Bilim kurgu filmlerini andıran, insan doğasına aykırı anormallikler yepyeni normaller olurken bizler de aynı tornadan çıkmış gibi birbirimize benziyoruz. Fosil yakıtlar, petrol, doğalgaz ve kömür türevlerinden oluşan enerji türleridir. Bu yakıt türlerinin üretimi ve tüketimi, ne ilginçtir ki iklim anlaşması sonrasında son otuz yılın zirvesine yerleşti. Bir anlaşma ile dünyayı mahvedebilirsiniz ama bir anlaşma ile aynı dünyayı tekrar eski haline getiremezsiniz. Özellikle Batı'nın, geri kalmış ülke insanlarını kağıt, mendil gibi tek kullanımlık olarak görmesi yetmez mi?
İklim anlaşması görüntüde dünyayı kurtarıyor gibi gözükse de aslında insanların korkularını kullanan açgözlü şirketlerin bu korkuyu paraya çevirme savaşı. Enerji tasarruflu lambalar, çamaşır makinesi, deterjan, şampuan. Okunurken, söylerken nasıl da hoş geliyor kulaklarınıza, değil mi? Peki bugüne kadar ürettikleriniz ne olacak? Sizin üreterek zarar verdiğinizi neden tüm insanlar ceplerinden çıkacak parayla karşılasın? İklim anlaşması da tıpkı nükleer bomba üretip dünya barışını tehdit ülkelerin, kendileri dışındaki ülkeleri, bu bombaları üretmesini engellemesi gibi taraflı bir anlaşma. Sanat tarihi açısından eşsiz güzellikteki yapıların milyonlarca insanın kanı ve canıyla yaratılması gibi bu anlaşmada geri kalmış ülkelerin insanların hayatları üzerinden hayata geçiriliyor.